Herkese merhaba. Bugünkü konumuz gebelikte varisler. Özellikle genital bölge ve vücudun alt bölgesinde oluşan kılcal damar genişlemeleri. İlerleyen gebelik haftalarda pek çok gebenin başının belası. Peki neden oluyor bu varisler? Özellikle gebeliğin ilerleyen dönemlerinde bebeğimiz büyüdükçe rahimimiz öne doğru sivrileşiyor. Sadece öne doğru mu sivrileşiyor? Hayır, aynı şekilde arkaya doğru da bir büyüme gösteriyor. İşte tam da bu noktada arkaya doğru bu büyümeden kaynaklı, yani bası etkisinden kaynaklı, özellikle alt bölgeden kanı kalbe götüren toplar damarlara aynı bir hortum üzerine basmak gibi düşünebiliriz, bir bası oluşturuyor ve aşağı tarafta bir göllenmeye sebep oluyor. Aynı zamanda gebelikte oluşan hormonal değişiklikler de maalesef damarlarda genişlemelere sebep olmakta. Egzersiz yapamama, sedanter hayat dediğimiz masa başında çalışma, hareketsiz kalma da maalesef varislere oldukça katkı sağlamakta. Peki varislerden nasıl kurtulabiliriz? İşte tam da bu noktada uzmana danışalım.
Özellikle genetik yatkınlığı olan hastalarda gebelik tetikleyici bir rol oynuyor. Peki biz varis tedavisinde ne yapıyoruz? İki tür tedavi var. Basitçe anlatacağım. Bunlardan ilki venöz yetmezlik dediğimiz ya da halk arasında iç varis olarak bilinen varislerde yaptığımız ameliyatsız kaçak kapatma tedavileri. İkincisi ise yüzeyel varislerde yaptığımız köpük tedavileri. Kaçak kapatma tedavileri bir ameliyat değil. Hastamız geliyor, gayet konforlu bir şekilde işlemden sonra yürüyerek evine gidiyor. Köpük tedavileri ise ince iğnelerle e, damarların içine girerek hızlıca yaptığımız tedaviler. Varislerinizden kurtulmak mümkün. Çok geç kalmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü ne kadar erken gelirseniz o kadar fazla düzeltebiliriz. Size geçmiş olsun.